Adam ıssız ormanda kaybolmuştu. Bir çıkış yolu ararken karşısına çıkan devasa ayı onu kovalamaya başladı. Kaçamayacağını bilmesine rağmen koşuyordu. Ayağa takılıp yere düştüğünde yolun sonuna geldiğini anlamıştı. Fakat sonra öyle bir şey oldu ki duyanlar kulaklarına inanamadı. Andrei otuz yaşında genç bir mühendisti. Çocukluğundan beri piknik yapmak dışında doğayla pek iç içe olmamıştı. İnşaat mühendisliği bölümünden mezun olmuş, sonrasında büyük şirketlerde altı yıl boyunca çalışmıştı. Okul arkadaşlarından biri çalıştığı yerdeki çok cazip bir pozisyon için teklifte bulunduğunda Andrei düşünmeden kabul etti. Bir hafta içinde Rusya'nın Ural bölgesine uçarak burada bir şantiyede işe başladı. İlk başta her şey çok iyi gidiyordu. Ancak genç adamın kaderi birdenbire değişecekti. Andrei kısa zamanda yeni iş yerinde çok sevilmiş ve hızla yükselmişti. Diğer çalışanlarla da arası çok iyiydi. Bir gün Dimitri isimli işçi hafta sonu ormanda avlanmak üzere onu davet etti. Avcılıktan hiç anlamamasına rağmen iş stresinden uzaklaşmak, biraz yürüyüş yapıp temiz hava almak için bunun iyi bir fırsat olduğunu düşünen adam arkadaşının teklifini kabul etti. Fakat verdiği bu kararın başına neler getireceğinden o an habersizdi. İkili ormanda yürürken Dimitri dalda bir keklik gördü. Hemen tüfeğine davranarak kuşa ateş etti. Ancak vurmayı başaramadı. Kanadından yara alan kuş daldan dala kanat çırparak kaçıyor, Dimitri de ateş etmeye devam ederek onu yakalamak üzere koşuyordu. Andrei ne yapacağını bilemez halde donup kalmış, arkadaşı ise avın heyecanına kendini o kadar kaptırmıştı ki onu unutmuş ve kuşun peşinden giderek ormanın derinlerine doğru gözden kaybolmuştu. Telaşa kapılan adam ne tarafa gideceğini bilemeden Dimitri'ye yetişmeye çalışsa da ikili bambaşka yönlere gitmiş, birbirlerini kaybetmişlerdi. Andrei çaresizce ormandan çıkmak için yürüyor, sesi kısılana kadar Dimitri'ye sesleniyor ama başaramıyordu. Hava soğumaya ve kararmaya başlamıştı. Eğer bir çıkış yolu bulamazsa ormanda vahşi hayvanlarla karşılaşabileceğini ya da soğuktan öleceğini bilen genç mühendis, korku içinde ilerlerken hemen yanındaki çalıların arasından gelen bir hışırtı ile ürperdi. Sesin sebebi küçük bir ayı yavrusuydu. Onu gördüğünde bir nebze olsun rahatlasa da asıl dehşet verici manzarayla karşılaşması uzun sürmedi. on beş yirmi metre uzakta devasa bir ayı arka ayaklarının üzerine kalkmış dikkatle ona bakıyordu. Yavrusuna zarar vereceğini sanıp ona saldırabileceğini düşünen adamın kalbi yerinden çıkacak gibi olmuştu. Yavaş yavaş geri çekilmeye çalıştı ama anne ayının kükremesiyle korkusuna yenik düştü. Kaçamayacağını bilse de refleks olarak koşmaya başlamıştı ve artık duramazdı. Ne kadar süredir koştuğunu ya da nereye gittiğini bilmiyordu. Var gücüyle kaçmaya çalışıyordu ki ayağı bir ağaç köküne takıldı ve yüzüstü yere serildi.
Artık yolun sonuna gelmişti. Ayı onu yakalayacak ve pençeleriyle paramparça edecekti. Biraz süre geçtikten sonra Andrei hiçbir şey olmadığını fark etti. Ayağa kalkmaya korkuyordu. Yerde sırt üstü döndü. Ayı yok olmuştu. Rahatlamış bir halde bir süre yerde yatarak gökyüzüne baka kaldı ve tam da o sırada üzerinden geçen elektrik tellerini fark etti. Bu onun kurtuluşa giden yoluydu. Hattı takip ederek yakınlardaki bir köye ulaşarak yardım istedi. Hikayesini duyan köylüler ona pek inanmadılar. Olayı uydurduğunu ya da korkudan hayal gördüğünü düşünseler de köyün yaşlıları ormanın ruhunun bir ayı suretinde belirip ormandan çıkabilmesi için Andrei'ye yol gösterdiğine inanıyorlardı.